Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar tekrardan. <clears throat> Bu defa da İstanbul ikinci altılı ganyan tahminini vermek için karşınızdayız. İkinci altılı ganyan dördüncü koşu itibariyle başlıyor arkadaşlar. Ee, burada gene sıralama vereceğiz. Birinci altılı ganyan dördüncü ayda biliyorsunuz. Benim ilk atım burada dokuz numaralı Bırakın Gitsin. Ee, Urfa'dan An- Ankara'ya geldikten sonra çok güzel bir yarış kazanan kumda. Ee, orijin olarak da çimde çok iyi koşacağını düşündüm. Galoplarında hazır olan dokuz numaralı Bırakın Gitsin İlk atım arkadaşlar. Sonrasında bir numaralı Final, iki numaralı Legend of Love, üç numaralı Kaskada, dört numaralı Beykoz, beş numaralı Suntime. Günün ikinci ayağı beşinci koşu itibariyle başlıyor. dört yukarı Araplara mahsus bin iki yüz metre çim handikap on altı bir yarış. Arkadaşlar ben burada çok önde tuttuğum bir at var. Bu atta yarışın gidişatının kendisine çok iyi yarayacağını düşündüm. Sonlarda çok güçlü sprint ile çimi de çok iyi yapan on numaralı Daloğlu'nun yarışı lehine çevirip kazanabileceğini tahmin ediyorum. İlk atım. Sonrasında altı numaralı Güldür Güldür. Sonrasında ekürü destekli dokuz numaralı Kral Onur. Ee, daha sonra iki numaralı Karaçelik, on üç numaralı Yol Kıran ve on bir numaralı Buduralp deyip altılı ganyanın ikinci ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağı altıncı koşu itibariyle başlıyor. dört yukarı e, İngilizlere mahsus açık grup üç bin dört yüz metre çim Talih Çalbatır koşusu. Günün en önemli koşularından bir tanesi. Burada e, birbirine denk e, sekiz kısran kaydolduğu bir yarış. E, kim gelirse şaşırmayacağımız bir yarış. Fakat ben burada yarışı Cheri Cheri Lady, The Last Romance, Black Chart, bunlarla birlikte yedi numaralı Perlina gibi atların e, önde gitmeyi sevmesinden dolayı yarışın üst bir seviyeye, tempoya çıkacağını düşündüğümden dolayı sonlardaki güçlü atayla yarışı lehine çevirebileceğini düşündüğüm bir numaralı Allegro Fidel'i banko öneriyorum arkadaşlar. Benim günün üçüncü ayağında bir numaralı Allegro Fidel benim bankom arkadaşlar. Buraya at yazmak isteyecek arkadaşlara önereceğim rakipler beş numaralı Lucky Foot, altı numaralı Misel'in, yedi numaralı Perilina ve son olarak sekiz numaralı The Last Romance deyip altılı ganyanın üçüncü ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum şartlı dört bir yarış. Benim burada da bir bankom var arkadaşlar. Ee, burada Seattle gibi bir atın, ayağına seri bir atın e, yarışa üstün bir sürat vereceğini düşündüğüm. Bununla birlikte üç numaralı My Destiny'nin, dört numaralı Alto'nun, beş numaralı Big Name'in yanında gitmesiyle yarışın çok üst bir e, tempoya çıkacağını düşündüğümden sonlarda da güçlü bir şekilde yükleneceğini, geçen e, gördüğü yarışta da çimde ön sırada önerdiğim bir numaralı Lady of Partenia bana göre yarın yarışı büyük ihtimalle lehine çevirir ve benim bankom arkadaşlar. Bir numaralı Lady of Partenia dördüncü ayak banko. Günün beşinci ayağı sekizinci koşu itibariyle başlıyor. üç yaşlı Araplara mahsus bin metre çim. Ben buraya ayrımsız dört at vereceğim arkadaşlar. Tercih sizin kendi tercihiniz. Dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Benim ilk atım dört numaralı Karacakayalı. Sonrasında iki numaralı Erzincanlı, üç numaralı Gökçe Star, bir numaralı Başparmak ve son olarak altı numaralı Muzo Baba deyip altılı ganyanın beşinci ayağından çıkıyorum. Günün kapanış koşusu dokuzuncu koşu itibariyle başlıyor. dört yaşlı Araplara mahsus bin üç yüz metre kum handikap on dört bir yarış. Buradaki formsuz zayıf atlarının yanında çok önde çıkacağını düşündüğüm, yarın A G F'ler, A G F'de de yüzde kırkları falan bulacağını düşündüğüm, hatta geçebileceğini düşündüğüm üç numaralı Holigan ilk atım arkadaşlar. Rakip olarak e, Turbo Dilasu, güzel bir orijine sahip olan yedi numaralı Arte, bir numaralı sonlardan güçlü yüklenebilecek e, bir numaralı Kurtuluş Bey, on beş numaralı Sarraf Şah deyip dedikten sonra e, sürprize on iki numaralı Şaşkın, dört numaralı Kurdele, beş numaralı Arifço ve on dört numaralı Yaman Adam deyip altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. Programı kapatmadan önce kısa bir özet yapmak istiyorum. Birinci ayak dokuz numaralı Bırakın Gitsin. bir numaralı Final, iki numaralı Legend of e, Legend of Love, üç numaralı Kaskada, dört numaralı Beykoz, beş numaralı Son of Suntime. Günün ikinci ayağı on numaralı Daloğlu ilk atım, altı numaralı Güldür Güldür, Ekürü destekli dokuz numaralı Kral Onur, on üç numaralı Yol Kıran, iki numaralı Karaçelik ve on bir numaralı Budunalp. Günün üçüncü ayağı bir numaralı Allegro Fiddle benim bankom arkadaşlar. Buraya at yazmak isteyen arkadaşlarımız için önereceğim rakipleri beş numaralı Lucky Foot, altı numaralı Miselin, yedi numaralı Perilina ve sekiz numaralı The Last Romans deyip altılı ganyanın dört, üçüncü ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum. Yarışın çok üst bir tempoya çıkacağını düşündüğümden dolayı sonlardaki güçlü ataklarıyla yarışı lehine çevireceğini düşündüğüm bir numaralı Lady of Partania bana göre yarışı kazanır. Günün bankosu arkadaşlar. Dördüncü ayak bir numaralı Lady of Partania banko. Günün beşinci ayak ayrımsız beş at. dört numaralı Karacakayalı, iki numaralı Erzincanlı, üç numaralı Gökçe Star, beş, bir numaralı Başparmak ve son olarak altı numaralı Baba Muzo Baba diyorum arkadaşlar. Günün son ayağı kapanış koşusunda ilk atım benim Holigan. Yarın A G F'de çok önde çıkacak. Yarış kazanma ihtimali çok yüksek. Rakip olarak ilk ve ciddi rakibi yedi numaralı Arte. Sonrasında bir numaralı Kurtuluş Bey. Kurtuluş Bey'in üzerindeki aprantisi biraz daha iyi olsa arkadaşlar çok önde önerecektim ama aprantisinden dolayı üçüncü sırada veriyorum. Sonrasında on beş numaralı Sarraf Şah. Daha sonra sürpriz arayan arkadaşlarımız için on iki numaralı Şaşkın, dört numaralı Kurdele, beş numaralı Arif Ço ve son olarak on dört numaralı Yaman Adam deyip İstanbul ikinci altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma destek olmak olmanız açısından çevrenizde bu oyunu oynayan arkadaşlarınızla kanalımı tavsiye ederseniz, abone olmalarını sağlarsanız e, çok e, teşekkür, müteşekkir kalırım sizlere. Aynı zamanda sağ üst köşede biliyorsunuz arkadaşlar, sol üst köşede beğeni butonu var. O beğeni butonunu bu tıklarsanız YouTube'da ön sayfa çıkmaya başlıyoruz. Ön sayfaya çıktığımız zaman bizi bilmeyen, bizi tanımayan, bizim kanalımızı görmeyen arkadaşlar Kanalımızı görebilecekler, bizi görebilecekler, programımızı dinleyecekler, e, izleyecekler, beğenirlerse abone olacaklar, beğenmezlerse zaten abone olmayacaklar. Umarım sizin desteklerinizle birlikte çok büyük, geniş, geniş bir kitleye hitap edebiliriz. Şimdiden herkese hayırlı pazarlar, hayırlı geceler. E, hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.